Sevgili Jenera, bana yardım etmeyi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek Kulina? Biz eski dostuz. Elimden geleni yapacağım tabii. Sana akademimizin gelecek vadeden en yetenekli ilham perisini göndereceğim. İşte bak geldi bile. Gel Minti. Hemen hazırlan benim güzel kızım. Oyuncaklar dünyasından Kulina'ya yardım etmen gerekiyor.
Ama Yüce Jenera, ben daha okulu bile bitirmedim. Ya bana vereceğiniz görevde başarılı olamazsam?
Er ya da geç bu göreve başlayacaktın. Zamanı geldi artık. Hem eğitimin bitti sayılır artık. Hadi bakalım, beni utandırma.
Teşekkürler Jenera.
Sözü bile olmaz.
Hadi ama asma suratını.
Kendimi henüz hazır hissetmiyorum.
Öyle söyleme güzel kızım. Bu çok kolay bir şey senin için. Hem bu senin görevin. Eğer sen bunu yapmazsan insanlar o güzel şiirleri, romanları, şarkıları, resimleri nasıl yaparlar ha?
Zaten sorun da burada ya, İlhamı onlara ben veriyorum. Onlar da bu eserleri sahipleniyorlar. Bizim değerimizi bilen yok.
Bence bu konuda inat etmeyi bırakmalısın. Çünkü şimdi senden bir ricam olacak.
Neymiş?
Dünyada çok sevdiğim küçük bir kızın sana ihtiyacı var.
Ne yani, ona ilham mı vereceğim?
Hı, evet lütfen.
Peki dünyaya nasıl gideceğim?
Ben seni götüreceğim. Gel benimle. Geldik. İşte burası. Yardım edeceğin kızın adı Yağmur. Ona çok güzel bir resim yapması için ilham vermeni istiyorum.
Efendim, aslına bakarsanız bunu başarabileceğimden emin değilim.
Neden?
Bilmiyorum. Sanırım benim kendime yeterince güvenim yok.
Bak Minti, eğer istersen, gerçekten yürekten istersen bunu başarabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet. İçimden bir his çok yaratıcı bir ilham perisi olacağını söylüyor.
Yani bunu gerçekten başarabilir miyim sizce?
Kendine güven, yapacaksın. Ben kimseye yakalanmadan gitmeliyim Minti. Sana güveniyorum. Göreyim seni. Ha.
Aa, sen de kimsin?
Minti.
Minti mi?
Hı hı.
Yeni mi geldin?
Evet.
Ama neden benim haberim yok? Annen baban nerede? Hadi gel bakalım. Kaydını yapalım.
Bakalım başarılı olabilecek miyim?
Oo, aa, neler oluyor bana? Şiirler yazmak, şarkılar bestelemek istiyorum. Ay. Yaratıcılığım sanki tavana vurdu. Yerimde duramıyorum. Güzel günler, güneş de gelir gök kuşağının içinden.
Yaşasın, işe yaradı, yaşasın. Yaşasın.
Aa, şu kıza bakın. Yeni gelmiş galiba.
Kıyafetine baksanıza, şaka gibi.
Merhaba, sen okulumuza yeni mi geldin?
Evet. Yağmur hanginiz?
Benim. Tanışıyor muyuz?
Beni Kulina gönderdi sana yardım etmem için.
Emre, bu kız Yağmur'u nereden tanıyor? Bilmiyorum, ben de ilk defa görüyorum.
Bu kadar garip bir kız Allah bilir yanının bir tanıdığıdır. Ya da sizin bir akrabanızdır.
Evet, biz ayrıca uzaylıyız. Var mı bir diyeceğin?
Hiç şaşırmam biliyor musun?
Gıcık.
Demek sen ilham perisisin.
Evet.
Hadi o zaman bana hemen ilham ver.
Dur bir dakika. Öyle pat diye olmaz.
Neden?
Şu anda resim konusunda kendimi hazır hissetmiyorum. Biraz zaman ver bana.
Hoppala, bana da gele gele acemi bir ilham perisi gelmiş yani, iyi mi?
Lütfen böyle söyleme.
Başındaki şeyleri gördünüz değil mi?
Zaten kendime güven sorunum var.
Tamam tamam, sakin ol. Sen hazır olana kadar bekleriz o zaman. Ama tabii ki bu resim yarışması benim için çok önemli.
Kim acaba? Bilmem.
Çok merak ediyorum. Ne konuşuyor bunlar?
Çok tatlısın.
Ne de çok karlar yağmış içimdeki yangının küllerine. Senle ben, hiç çıkılmamış okyanus yolculukları, gönderilmemiş mektuplar ve alınmamış selamlar kadar uzak.
Yoksa ona sen mi ilham verdin?
Evet.
Hadi o zaman bana da verebilirsin. Yani en azından dene.
Peki.
Müdüre ne olmuş böyle?
Ben neden olduğunu biliyorum.
O bayan yüzünden mi?
Ondan.
Biraz garip.
Hiçbir şey olmadı.
Yani kendini resim yapma konusunda istekli ve heyecanlı hissetmiyor musun?
Yo.
Kendimi mecbur hissettiğim zaman, yani baskı altındayken olmuyor. Yapamıyorum.
Neyse zorlamayalım o zaman.
No.
Nasılsa daha çok zamanımız var. Sonra görüşürüz.
Hey! Dur nereye? Beni burada mı bırakacaksın?
Şimdi evine git, yarın gelirsin.
İyi de beni buraya Kulina getirdi. Ben nasıl geri döneceğimi bilmiyorum ki.
Bir dakika. Siz ne konuşuyorsunuz burada?
Hiç. Minti okulumuza yeni gelmiş.
Minti mi? Ne garip bir isim. İsmi de görüntüsü kadar enteresan.
Ya Minti. Burada bir akrabasının yanında kalıyormuş da. Ama evleri çok uzakmış. Bizde kal bu gece dedim de. Akrabasına bir soracak.
Hı hı.
Ne yani? Şimdi bu ilham perisi mi?
Yavaş, Özge'nin duymasını mı istiyorsun? Bu bana Kulina'nın armağanı. Bana ilham verecek. Ben de resmi yarışmasını kazanıp parasını babama vereceğim.
Saçma. Kulina'da neden böyle uğraştıracağını doğrudan sihirli bir resim yapıp vermez ki sana.
Kulina bunun doğru olmayacağını söyledi.
Aman bu periler de aynı bizim büyükler gibi. Kendilerine gelince her şey serbest, bize gelince her şeyin bir kuralı var. Hem söyler misin evdekilere ne diyeceğiz?
Bulacağız bir şeyler.
Emre hadi top oynayalım mı?
Hadi bahçeye hadi hadi.
Hadi gel gel. Gel ya.
Bir daha deneyelim istersen. Olmuyor işte. Tamam, canını sıkma. Akşam evde deneriz.